Zamanı biraz geriye saralım. Yıl bin dokuz yüz seksen altı. İtalya futbolu şike sürecinden geçmiş, mafya grupları futbola yön vermekteydi. Milan ise tam bir enkazdı. İflasın eşiğinde, sportif açıdan dibe vurmuş, taraftarları umutsuz bir kulüptü. Ta ki o adam gelene kadar Silvio Berlusconi. Helikopterle San Siro'ya inişi, Wagner'in Ride of the Valkyries müziği eşliğinde adeta bir Hollywood sahnesiydi. O gün sadece bir kulüp değil, futbolun kendisi değişti. Berlusconi otuz bir yılda Milan'ı yirmi dokuz kupayla taçlandırdı. beş Şampiyonlar Ligi, sekiz SerieA şampiyonluğu ve daha niceleri. Ama bu devrim sadece kupalarla sınırlı değildi. Berlusconi futbolu bir televizyon şovuna, bir küresel markaya dönüştürdü. Peki bu devrim nasıl gerçekleşti? Berlusconi kimdi, neyi hayal etti ve bu hayali nasıl gerçeğe dönüştürdü? Bu videoda Milan'ın karanlık günlerinden zirveye yükselişini masaya yatıracağız. Çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın çünkü bugün futbol tarihinin en büyük devrimlerinden birini konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. bin dokuz yüz seksenler İtalyan futbolu için karanlık bir dönemdi. Ama bu karanlık A C Milan için tam bir kabusa dönüştü. Bir zamanlar Avrupa'nın en büyük kulüplerinden biri olan Milan, bin dokuz yüz altmışlarda Gianni Rivera önderliğinde iki kere Şampiyon Kulüpler Kupası'nı kazanmıştı. Ancak bin dokuz yüz seksenlere gelindiğinde bu şaşalı günlerden eser kalmamıştı. Milan hem sportif hem de ekonomik açıdan tam bir çöküş içindeydi. bin dokuz yüz seksenlerde Totonero bahis skandalı patladı. Bu skandal İtalyan futbolunu sarsan bir depremdi. Milan bahis manipülasyonuna karıştığı için Serie A'dan Serie B'ye düşürüldü. Bu kulüp tarihindeki ilk büyük darbe oldu. Taraftarlar şok içindeydi. Milan bin sekiz yüz doksan dokuzda kurulduğundan beri böyle bir utanç yaşamamıştı. bin dokuz yüz seksen birde Milan Serie A'ya geri döndü. Ama bu dönüş kulübün toparlandığı anlamına gelmiyordu. Tam tersine sorunlar daha da büyüdü. Sezon sonunda Milan tekrar küme düştü. Bu sefer bahis skandalıyla değil, tamamen sportif başarısızlık yüzünden. on altı takımlı Serie A'da on beşinci oldular ve play-out maçlarında Pescara'ya yenilerek Serie B'ye düştüler. Bu Milan taraftarları için ikinci bir şok oldu. Kulüp iki yıl içinde ikinci kez küme düşmüştü. Bu iki küme düşüş Milan tarihindeki en karanlık dönemlerden biri olarak anılıyor. Taraftarlar bu gidişle Serie C'ye düşeriz diye korkuyordu. San Siro'da tribünler boşalmıştı. Bir zamanlar coşkuyla dolup taşan stat adeta bir hayalet şehre dönmüştü. Sportif çöküşün yanı sıra ekonomik sorunlar da Milan'ı vurdu. Kulüp borç batağındaydı. Yönetim transfer yapmak bir yana oyuncuların maaşlarını bile ödeyemiyordu.
bin dokuz yüz seksenlerde İtalyan futbolu ekonomik olarak zaten zor bir dönemden geçiyordu. Ama Milan bu krizden en çok etkilenen kulüplerden biri oldu. Sponsorluk gelirleri düşmüştü, bilet satışları azalmıştı, kulüp iflasın eşiğindeydi. Yönetim kaos içindeydi. Sürekli değişen başkanlar, başarısız transfer politikaları ve vizyonsuz bir yapı. Milan adeta bir enkazdı. Eski oyuncularından Franco Baresi gibi birkaç isim hala takımı ayakta tutmaya çalışıyordu. Ama bu yeterli değildi. Milan bin dokuz yüz seksenlerin başında hem saha içinde hem de saha dışında dibe vurmuştu. bin dokuz yüz seksen üçte Milan tekrar SerieA'ya yükseldi ama bu yükseliş kulübün sorunlarını çözmedi. bin dokuz yüz seksen üç dört sezonunda Milan SerieA'da kalmayı zar zor başardı. on dört takımlı ligde sekizinci oldular ama oynadıkları futbol vasattı. Rakipleri Juventus, Diego Maradona'lı Napoli ve Inter Avrupa'da başarıdan başarıya koşarken Milan yerinde sayıyordu. Taraftarlar eski günlerimize ne oldu diye isyan ediyordu. bin dokuz yüz seksen beş seksen altı sezonunda Milan Ligi yedinci bitirdi. Avrupa kupalarına bile katılamadılar. Kulüp sportif açıdan dibe vurmuş, ekonomik açıdan çökmüştü. Milan bir zamanlar korkulan bir devdi ama bin dokuz yüz seksen altıda adeta unutulmuş bir kulüptü. İşte tam bu sırada bir kurtarıcı sahneye çıktı. Silvio Berlusconi. yirmi Şubat bin dokuz yüz seksen altıda Berlusconi Milan'ı satın aldı. Bu kulüp tarihindeki en büyük dönüm noktalarından biriydi. Berlusconi'nin gelişiyle Milan'ın karanlık günleri sona erdi. Kulüp modern futbolun en büyük güçlerinden biri haline geldi. Peki Berlusconi bu enkazı nasıl bir dünya devine dönüştürdü? Projeleri nelerdi? Berlusconi'nin kim olduğunu, vizyonunu ve Milan'ı nasıl değiştirdiğini konuşacağız. Ancak geçmeden önce küçük bir ricam olacak. Bir videoyu hazırlayabilmek için günlerce emek vermekteyim. Kanalıma destek olmak için abone olup videoyu beğenmeniz bundan sonra yapacağım içerikler için motive olmamı sağlayacaktır. Kimdi bu? Silvio Berlusconi yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz otuz altıda Milano'da doğdu. Orta sınıf bir ailenin çocuğuydu. Babası Luigi Berlusconi bankacı. Annesi Rosa Bossi ev hanımıydı. Milano Üniversitesi'nde hukuk okudu ama asıl tutkusu eğlence dünyasıydı. bin dokuz yüz altmışlarda bir gece kulübünde şarkıcı olarak çalıştı. Hatta piyano çalıp şarkı söylerken dönemin ünlü isimlerinden Fedele Confalonieri ile tanıştı. Bu tanışma onun hayatını değiştirdi. Confalonieri ileride en yakın iş ortağı olacaktı. bin dokuz yüz yetmişlerde Berlusconi bir medya imparatorluğu kurmaya karar verdi. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Telemilano'yu kurdu. Bu İtalya'nın ilk özel televizyon kanalıydı. O dönemde İtalya'da sadece devlet kanalı vardı. Berlusconi bu tekelciliği kırdı. bin dokuz yüz seksende Kanal beşi kurdu ve Fininvest Holding ile bir medya devi haline geldi. Fininvest yüz elliden fazla şirkete sahipti. Berlusconi İtalya'nın en zengin isimlerinden biri oldu.
bin dokuz yüz seksen altıda Gruppo Fininvest'in başında olan Berlusconi Milan'ı satın almaya karar verdi. Kulübü yirmi milyon euroya aldı ama bu satın alma sadece bir iş yatırımı değildi. Berlusconi Milan'ı bir tutku projesi olarak görüyordu. Aynı zamanda medya gücünü kullanarak kulübü bir küresel markaya dönüştürmek istiyordu. Milan sadece bir futbol kulübü olmayacak, bir eğlence şovu, bir yaşam tarzı olacak dedi. Berlusconi'nin hayali Türk futbolu içinde bir ders niteliğinde. O futbolu sadece saha içinde değil, saha dışında da bir şova dönüştürmek istiyordu. Milan herkesi büyülemeli, sadece Rossoneri taraftarlarını değil, tüm dünyayı dedi. Türk futbolunda bu vizyon eksik. Mesela Süper Lig maçları hala sadece taraftarlara hitap ediyor ama neden küresel bir şov haline gelmesin? Berlusconi'nin medya gücü bu devrimin temel taşıydı. Fininvest'in televizyon kanalları Kanal beş, İtalya bir ve R T dört Milan'ın maçlarını yayınlamaya başladı. O dönemde İtalyanFutbolu televizyonda sınırlı bir şekilde yer buluyordu. Ama Berlusconi maçları bir şova dönüştürdü. Reklam gelirleri patladı. Milan'ın maçları milyonlarca İtalyanın evine ulaştı. Berlusconi, futbol bir eğlence aracıdır. İnsanlar maçı izlerken bir festival havası yaşamalı, dedi. San Siro'da maç günleri bir şölen havasına dönüştü. Taraftarlar sadece maçı değil bir şovu izlemeye geliyordu. Türk futbolunda bu eksik. Mesela bir derbi maçı öncesi statta ışık şovları, konserler neden yapılmıyor? Berlusconi futbolu bir marka haline getirdi. Milan onun sayesinde bir dünya devi oldu. Berlusconi'nin vizyonu Milan'ı satın alır almaz kendini göstermeye başladı. O Milan'ı sadece bir futbol kulübü değil, bir yaşam tarzı markası olarak görüyordu. İlk icraatlarından biri bin dokuz yüz seksen altıda Milan için resmi bir kulüp mağazası açmak oldu. Evet, yanlış duymadınız. O dönemde İtalyan futbolunda böyle bir uygulama pek yaygın değildi. Mağazada Milan logolu tişörtler, eşofmanlar, şapkalar, hatta günlük hayatta kullanılabilecek şık kıyafetler bile satılıyordu. Berlusconi, taraftarlar Milan'ı sadece statta değil sokakta da taşımalı, dedi. Bu mağaza kulübün gelirlerini artırdı. Ama daha önemlisi Milan'ı bir moda ikonu haline getirdi. Türk futbolunda böyle bir vizyon var mı? Berlusconi Milan'ı bir marka yaptı. Peki sizce bizim kulüplerimiz neden bu kadar geriden geliyorlar? Bir başka devrimci hamlesi Milanello antrenman tesislerinde gerçekleşti. Berlusconi futbolcuların sadece fiziksel değil, zihinsel olarak da en iyi durumda olması gerektiğine inanıyordu. Milanello'yu modernize etti. Ama sadece saha ve ekipmanlarla yetinmedi. Berlusconi futbolcular için bir psikolog tuttu. Evet, o dönemde bu futbol dünyasında neredeyse duyulmamış bir şeydi. Futbolcular sahada robot değil, insan, onların zihinsel sağlığı performanslarını doğrudan etkiler dedi. Milanello'da futbolcular düzenli olarak psikologlarla görüşmeye başladı.
Bu, oyuncuların stresle başa çıkmasını, özgüvenlerini artırmasını ve takım ruhunu güçlendirmesini sağladı. Türk futbolunda bu yaklaşımın ancak günümüzde oluşmaya başladığını görmekteyiz. Berlusconi bu vizyonuyla futbolu modern bir organizasyona dönüştürdü. Berlusconi saha içinde de bir devrim hayal ediyordu. Milan sahada rakiplerini ezmeli ama aynı zamanda güzel futbol oynamalı dedi. O dönemde İtalyanFutbolu Catenaccio, yani savunma futbolu üzerine kuruluydu. Ama Berlusconi hücum futbolu istiyordu. Taraftarlar maçı izlerken büyülenmeli dedi. Berlusconi bu hayalini gerçekleştirmek için ilk büyük hamlesini yaptı. Arrigo Sacchi'yi teknik direktör olarak getirdi. Arrigo Sacchi bin dokuz yüz seksen altıda Parma'da teknik direktördü ve o dönemde Serie B'de görev yapıyordu. Sacchi bin dokuz yüz seksen altıda kırk yaşındaydı. Yani henüz genç bir hoca olmasına rağmen büyük bir potansiyel taşıyordu. Eleştirmenler bu adam Milan'ı nasıl yönetecek diye dalga geçti. Çünkü Sacchi profesyonel futbol oynamamıştı ve büyük bir kulüp deneyimi yoktu. Sacchi'nin cevabı efsaneydi. Jokey olmak için önce at mı olmak lazım? Berlusconi bu riskli kararla herkesi şaşırttı. Ama bu tam bir deha hamlesiydi. Sacchi, Türk futbolunda sıkça eleştirdiğimiz tecrübe takıntısına bir tokat gibiydi. Bizde genç hocalara şans verilmez, hep tecrübeli isimler aranır. Ama Sacchi bin dokuz yüz seksen yedi seksen sekiz sezonunda Milan'ı SerieA şampiyonu yaptı. Diego Maradona'lı Napoli'yi geçtiler. Hem de sadece iki mağlubiyetle. Sacchi'nin Milan'ı o dönemin klasik İtalyan Catenaccio anlayışını yerle bir etti. Zonal savunma, yüksek pres, hücum futbolu, bu bir devrimdi. bin dokuz yüz seksen dokuzda Şampiyon Kulüpler Kupası'nda Steaua Bükreş'i dört sıfır yendiler. Camp Nou'da doksan bin seyirci önünde. Marco VanBasten, Ruud Gullit ve Frank Rijkaard. Bu Hollandalı üçlü Milan'ı uçurdu. Aynı yıl Milan başarılarına bir yenisini ekledi, Avrupa Süper Kupası'nı kazandılar. bin dokuz yüz seksen dokuzda Şampiyon Kulüpler Kupası şampiyonu olarak Barcelona ile karşılaştılar ve iki maç üzerinden oynanan eşleşmeyi bir bir ve bir sıfırlık skorlarla toplamda iki bir kazanarak kupayı müzelerine götürdüler. Bu zafer Milan'ın Avrupa'daki gücünü bir kez daha kanıtladı. Ardından kıtalar arası kupada Copa Libertadores şampiyonu Atletico Nacional ile karşılaştılar. on yedi Aralık bin dokuz yüz seksen dokuzda Tokyo'daki Ulusal Stadyum'da oynanan maçta Arrigo Sacchi'nin Milan'ı favoriydi. Maçı bir sıfır kazanan Milan, kıtalar arası kupayı da alarak dünya şampiyonu oldu. Bu zafer Milan'ın küresel bir güç haline geldiğinin en büyük göstergesiydi. bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan sezonu ise SerieA'da tam bir gerilim filmi gibiydi. Milan'la Diego Maradona'lı Napoli arasındaki şampiyonluk yarışı İtalya'da nefesleri kesti. Sezon boyunca iki takım adeta bir satranç oyunu oynadı. Marco VanBasten Milan'ın hücumdaki en büyük kozuydu. O sezon otuz dört maçta on dokuz gol atarak adeta bir gol makinesi olduğunu kanıtladı. beş asist yaparak da takımına liderlik etti.
yirmi sekizinci haftada Milan kırk iki puanla liderdi. Napoli ise kırk bir puanla hemen ensesindeydi. Aradaki fark sadece bir puandı. otuz birinci haftaya gelindiğinde Milan kırk dört, Napoli kırk üç puandaydı. Ama o hafta her şey değişti. Napoli'nin Atalanta ile deplasmanda oynadığı maç saha olayları nedeniyle yarıda kaldı. Maçın hakemi güvenliği sağlayamayınca karşılaşma durduruldu ve Napoli lehine iki sıfırlık bir hükmen galibiyet verildi. Milan bu kararla büyük bir darbe aldı. Ardından oynadığı maçta berabere kalan Milan puanları Napoli ile eşitledi. Artık her şey son haftalara kalmıştı. otuz üçüncü haftada Milan Verona deplasmanına gitti. Maçın son dakikalarına bir birlik eşitlikle girilmişti. Ama doksanıncı dakikada Verona'dan Pellegrini sahneye çıktı ve attığı golle Milan'ı iki birle yıktı. Aynı hafta Napoli Bologna deplasmanında adeta şov yaptı. Maradona önderliğinde maçı dört iki kazandılar ve elli bir puanla şampiyonluğu ilan ettiler. Milan ise kırk dokuz puanda kalarak şampiyonluğu kıl payı kaçırdı. Bu çekişmeli yarış Türk futbolunda da sıkça gördüğümüz derbi rekabetlerini anımsatıyor. Sacchi'den sonra Fabio Capello geldi. Berlusconi yine risk aldı. Capello Sacchi'nin taktiğini korudu ama yeni yıldızlar ekledi. Zvonimir Boban, Dejan Savicevic, Jean-Pierre Papin. bin dokuz yüz doksan bir dokuz yüz doksan ikide Milan Serie A'yı namağlup şampiyon tamamladı. Bu bir rekordur. bin dokuz yüz doksan dörtte Şampiyonlar Ligi'nde Johan Cruyff'un Barcelona'sını dört sıfır yendiler. Atina'da bir futbol dersi verdiler. Capello'nun Milan'ı beş yılda dört SerieA şampiyonluğu kazandı. Türk futbolunda bu istikrarı hangi kulüp gösterebildi? Mesela Galatasaray'ın iki bindeki UEFA Kupası zaferi bir dönüm noktasıydı. Ama sonrası istikrar eksik. bin dokuz yüz doksan sekiz yazında Berlusconi bir kez daha cesur bir hamle yaptı ve Udinese'den Alberto Zaccheroni'yi teknik direktör olarak getirdi. Zaccheroni, Udinese'yi bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz sezonunda Serie A'da üçüncü yaparak dikkatleri üzerine çekmişti. Milan'a gelirken yanında iki önemli oyuncuyu da getirdi. Alman golcü Oliver Bierhoff ve Danimarkalı sağ kanat beki Thomas Helveg. Zaccheroni, İtalyan futbolunda o dönemde alışılmadık bir üç dört üç formasyonuyla oynuyordu. Bu sistem, Sacchi'nin dört dört ikisinden çok farklıydı ve Milan'ın oyun anlayışını tamamen değiştirdi. üç dört üç, hücumda genişlik sağlıyor, kanat beklerini ileri çıkararak rakip savunmaları zorluyordu. Bierhoff bu sistemde tam bir hedef santrfor olarak parladı. Uzun toplarla besleniyor, hava hakimiyetiyle rakipleri eziyordu. Zaccheroni'nin bu yenilikçi taktiği Milan'ı yeniden zirveye taşıdı. bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz sezonunda Milan kimsenin beklemediği bir şekilde SerieA şampiyonluğuna ulaştı.
Lazio ve Fiorentina gibi güçlü rakipleri geride bırakarak son yedi maçta yedi galibiyetle on altıncı Scudetto'yu kazandılar. Bierhoff otuz dört maçta yirmi gol atarak şampiyonluğun mimarlarından biri oldu. Kadroda Paolo Maldini, Alessandro Costacurta, Demetrio Albertini gibi tecrübeli isimlerin yanı sıra Zvonimir Boban, George Weah ve Leonardo gibi hücum yıldızları da vardı. Ayrıca genç kaleci Christian Abbiati bu sezonda ilk on birde yerini sağlamlaştırdı ve şampiyonlukta önemli bir rol oynadı. Zaccheroni'nin Milan'ı sadece kazanmakla yetinmedi. Aynı zamanda İtalyan futboluna yeni bir soluk getirdi. Türk futbolunda da böyle yenilikçi hocalara ihtiyaç var. Ancak Zaccheroni'nin Milan macerası bu parlak başlangıcın ardından zorlu bir döneme girdi. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin sezonunda Milan Şampiyonlar Ligi'nde erken elendi ve SerieA'da üçüncü olarak şampiyonluk yarışında geride kaldı. Sonraki sezonu ise daha da kötü geçti. Milan SerieA'da bir ara küme düşme potasına yaklaştı ve sezonu altın bitirdi. Şampiyonlar Ligi'nde ise ilk grup aşamasını Barcelona, Leeds United ve Beşiktaş'ın olduğu grubu lider tamamlasalar da ikinci grup aşamasında elendiler. San Siro'da oynanacak Şampiyonlar Ligi finali öncesi bu başarısızlık taraftarların öfkesini artırdı ve Berlusconi Mart ayında Zaccheroni'yi görevden alarak yerine geçici olarak Cesare Maldini'yi getirdi. Zaccheroni'nin Milan'daki dönemi sadece iki buçuk yıl sürmüş olsa da bıraktığı miras önemliydi. Kadroya kattığı Andriy Shevchenko, Gennaro Gattuso ve Kaka Kaladze gibi isimler ilerleyen yıllarda Milan'ın başarılarında kilit rol oynadı. Ancak transferde yaptığı bazı hatalar, örneğin Jose Mari gibi başarısız isimler ve savunmada Roberto Ayala gibi önemli bir oyuncuyu kaybetmesi eleştirilmesine neden oldu. Yine de Zaccheroni, Milan'a kazandırdığı şampiyonluk ve yenilikçi taktik anlayışıyla unutulmaz bir iz bıraktı. Zaccheroni'nin ayrılmasının ardından Berlusconi, bu kez Türk futbolunun efsane ismi Fatih Terim'i Milan'ın başına getirdi. İmparator Fatih Terim. iki bin bir yazında Milan'ın teknik direktörü oldu. Terim, iki bin yılında Galatasaray'ı UEFA ve Süper Kupa şampiyonu yaparak Türk futbol tarihine adını altın harflerle yazdırmıştı ve bu başarı Berlusconi'nin dikkatini çekti. Terim, Milan'a büyük umutlarla geldi. İtalyan basını onun tutkulu ve karizmatik yapısını övüyor, taraftarlar ise yeni bir devrim mi geliyor diye merak ediyordu. Terim dört dört iki sistemini tercih etti ve Milan'a agresif, yüksek tempolu bir futbol oynatmayı hedefledi. Transferde Fiorentina'nın incisi Rui Costa'yı kırk bir virgül üç milyon euroya kadrosuna kattı. Milan bununla da kalmadı. Filippo Inzaghi, Pirlo gibi yıldızları transfer ederek toplamda yüz kırk beş milyon euro harcıyordu.
Bu rakam kulübün o zamana kadarki yapılan en yüksek transfer dönemi harcamasıydı. Bundan önceki transfer rekoru bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yetmiş bir virgül dokuz milyon euroydu. Yani kendi rekorunu ikiye katlamıştı. Ayrıca mevcut kadrosunda Andriy Shevchenko, Paolo Maldini ve Alessandro Nesta gibi yıldızlar vardı. Yani elinde adeta bir hazine bulunuyordu. Sezona iyi bir başlangıç yaptı. SerieA'da ilk beş maçta üç galibiyet, bir beraberlik ve bir mağlubiyetle on puan topladı. Şampiyonlar Ligi'nde de ilk grup aşamasında Lazio, P S V ve Nantes ile eşleşen Milan, Terim yönetiminde grubu üç galibiyet, iki beraberlik ve bir mağlubiyetle on bir puanla lider tamamladı. Ancak işler SerieA'da ters gitmeye başladı. altıncı haftada Torino'ya bir sıfır, yedinci haftada Juventus'a iki sıfır mağlup olan Milan üst üste puan kayıpları yaşadı. Özellikle Juventus mağlubiyeti sonrası İtalyan basını Terim'in taktik anlayışını eleştirmeye başladı. Milan, Terim'in temposuna ayak uyduramıyor manşetleri atılıyordu. onuncu haftada Bologna'ya karşı alınan sıfır sıfırlık beraberlik bardağı taşıran son damla oldu. Berlusconi Kasım ayında sadece beş ay süren bu maceranın ardından Terim'in görevine son verdi ve yerine Carlo Ancelotti'yi getirdi. Terim'in Milan dönemi toplamda on yedi resmi maça çıktı. dokuz galibiyet, dört beraberlik ve dört mağlubiyetle otuz bir puan topladı. Maç başına bir nokta seksen iki puan ortalaması tutturdu. Ancak bu kısa süre Milan'ın o dönemki kaotik yapısı ve Terim'in İtalyan futboluna adaptasyon zorlukları nedeniyle istenen başarıyı getirmedi. Yine de Terim, Milan'da Türk futbolunun adını duyurmuş oldu. Bu, Türk hocalar için bir dönüm noktasıydı. Türk futbolunda Terim'in bu deneyimi genç hocalara ilham olabilir. Mesela neden başka bir Türk hoca Avrupa'da büyük bir kulübü yönetmesin? Terim'in Milan macerası kısa sürmüş olsa da onun tutkusu ve cesareti hala konuşulmaya devam ediyor. Fatih Terim'in Milan'dan ayrılmasının ardından Kasım iki bin birde Milan'ın başına Carlo Ancelotti geçti. O dönemde Milan büyük bir yeniden yapılanma sürecinin eşiğindeydi. Takım güçlü isimlerden oluşsa da saha içinde istikrar sağlanamıyordu. Ancelotti Milan'a sadece başarı kazandırmakla kalmadı, kulüp tarihinin en görkemli dönemlerinden birini başlattı. Ancelotti göreve geldiğinde Milan kadrosunda büyük yıldızlar bulunuyordu. Ancak takım hem hücum organizasyonlarında yetersiz kalıyor hem de savunmada güven vermiyordu. Ancelotti ilk iş olarak sistemde değişikliğe gitti. dört üç iki bir sistemini takıma monte etti. Savunmayı güçlendirdi ve orta sahadaki pas organizasyonunu artırdı. Pirlo'yu derin oyun kurucu rolüne yerleştirdi. Seedorf, Rui Costa ve Gattuso gibi oyuncularla top kontrolünü sağladı. Shevchenko ve Inzaghi gibi forvetlerle skorer gücünü korudu.
Ancelotti'nin sistemini oturtması biraz zaman aldı. iki bin iki iki bin üç sezonu Milan için yeniden Avrupa'nın zirvesine çıkma yılı oldu. Şampiyonlar Ligi'nde Milan, finalde Juventus'u penaltılarla mağlup ederek kupayı kazandı. Ancelotti, Milan'ın oyun yapısını kontrollü hücum ve kusursuz pas oyununa dayandırdı. Bu dönemde Milan Avrupa futbolunun en güçlü ekiplerinden biri haline geldi. Milan iki bin dört iki bin beş sezonunda Şampiyonlar Ligi finaline ulaştı. İstanbul'da Liverpool'a karşı oynanan unutulmaz finalde ilk yarıyı üç sıfır önde kapattılar. Ancak ikinci yarıda Liverpool'un efsanevi geri dönüşüne engel olamadılar ve maç penaltılara gitti. Milan penaltılarda kaybederek tarihi bir çöküş yaşadı. İki sezon sonra tekrar Şampiyonlar Ligi finaline ulaştı. Rakip yine Liverpool'du ancak bu kez Milan dersini almıştı. Kaka ve Inzaghi'nin müthiş performansıyla iki bir kazanarak İstanbul'un intikamını aldılar. Ancelotti Milan'da iki Şampiyonlar Ligi, bir SerieA şampiyonluğu yaşadı. iki binlerin en güçlü Avrupa takımı haline getirdi. Ancelotti dönemi Milan tarihinin en görkemli yıllarından biri olarak kabul edilir. Bugün bile Milan taraftarları için Ancelotti kulübün altın çağının mimarı olarak hatırlanır. Tabii ki Berlusconi'nin devrimi tartışmasız değildi. otuz bir yıllık döneminde sadece başarılar değil skandallar da vardı. Berlusconi İtalya'nın en tartışmalı figürlerinden biriydi. Medya patronu, başbakan ama aynı zamanda yolsuzluk, vergi kaçırma ve bunga bunga partileriyle anıldı. Milan taraftarları saha içindeki başarıları gördükçe bu skandalları görmezden geldi. Ama saha dışı imaj kulübü de etkiledi. Mesela iki bin dokuzda Berlusconi'nin bir genç modelle ilişkisi olduğu iddiaları patladı. Bu Milan'ın küresel imajını zedeledi. Türk futbolunda da benzer durumlar var. Kulüp başkanlarının saha dışı davranışları takımı etkiliyor. Berlusconi'nin son yılları Milan için zor geçti. iki bin on on birde son SerieA şampiyonluğunu kazandılar. Ama sonrası kadro yaşlandı, yatırımlar azaldı, Milan geriledi. iki bin on altıda İtalya Süper Kupası'nı kazandılar. Bu Berlusconi döneminin son kupası oldu. iki bin on yedide kulübü yedi yüz kırk milyon euroya Rossoneri Sport Lüksemburg'a sattı. otuz bir yıllık devir kapandı. Berlusconi iki bin yirmi üçte seksen altı yaşında Milano'da hayata veda etti. Milan onun döneminde yirmi dokuz kupa kazandı ama aynı zamanda skandallarıyla da hatırlanıyor. Berlusconi futbolu değiştirdi. Hem İtalya'da hem dünyada. Milan, Berlusconi'nin devrimiyle bir efsaneye dönüştü. Karanlık günlerden zirveye yükseldi. Ama bu devrim sadece kupalarla sınırlı kalmadı. Berlusconi futbolu bir şova, bir markaya dönüştürdü. Türk futbolu bu hikayeden ders alabilir mi? Sen karar ver. Bu videoyu beğendiysen abone ol, yorum yap. Bir sonraki hikayede görüşelim.